Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün puf puf kabaran yumuşacık patetesli poğaça yapıyorum. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sizleri bekletmeden hamurumu hazırlayarak poğaçamın yapımına başlıyorum. Önce bir çay bardağı sıvı yağımı karıştırma kabıma aldım. Yarım çay bardağı eritilmiş tereyağını koyuyorum. Bir çay bardağı sıcak sütümü koyuyorum. Bir tatlı kaşığı maya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Hepsini bu şekilde çırpıyorum. 2 tane yumurta hazırladım arkadaşlar. Bir tanesinin sarısını ayıracağım. Üzerine sürmek için. Şu şekilde sarısını tutuyorum. Beyazını hamuruma karıştırıyorum. Diğer yumurtamın tamamını kullanıyorum. Hepsini bu şekilde çırpıyorum. Ben su yerine soda kullanıyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı soda ilave ediyorum. Hem lezzet veriyor hem kabarmasını sağlıyor. Kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Unumuzu yavaş yavaş kullanalım arkadaşlar. Yumurtamızın büyüklüğüne göre, bardağımızın doluluğuna göre değişkenlik gösterebilir. Elimle şu şekilde yoğuruyorum. 5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Tuzumu karıştırmamışım arkadaşlar. Şimdi üzerine tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı. Karıştırdıktan sonra şu şekilde hamurumu toparlıyorum. Bakın hamurum bu şekilde. Yaklaşık yarım saat mayalandırıyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Bu şekilde gazını alıyorum. Hem de şekil veriyorum arkadaşlar. Hamurum pazıları ayırmak için.
Mandalin büyüklüğünde pazılar hazırlıyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Nerelerden beni izliyorsunuz yoruma yazarsanız merak ediyorum. Tepsime biraz un serptim. Pazılarımı bu şekilde hazırladım. Üzerine örterek arkadaşlar 15 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Pazılarımın biraz kabarmasını sağlıyorum. Hamurum dinlenirken ben de iç malzemesini hazırlıyorum. Haşladığım patateslerimi bu şekilde çatalla eziyorum. Siz isterseniz eziciyle de ezebilirsiniz. Tatlandırmak için 2 çay kaşığı nane koyuyorum. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 çay kaşığı acı biber koyuyorum. Tuzunu, biberini siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Önce birazını karıştırıyorum. Kalan yağımı da ilave ediyorum. Maydanozumu hazırlıyorum. Kalın saplarını şu şekilde ayırıyorum arkadaşlar. İnce ince doğruyorum.
Patatesime karıştırıyorum. Poğaçalarım çok güzel oluyor arkadaşlar. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Mayalanan hamurumu, kabaran pazılarımı şu şekilde hafif bastırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı hazırladığım harcımı koyuyorum. Kenarlarından ortasına doğru toparlıyorum. Hafif bastırıyorum. Çok inceltmiyorum. Alt üst çevirerek tepsime diziyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde hafif bastırıyorum. Ortasına patatesimi koyuyorum. Malzemesi az, puf puf kabaran lezzetli bu poğaçalarımı umarım beğenir, siz de yaparsınız. Şu şekilde ortasını toparlıyorum. Hafif elimle bastırıyorum. Çok inceltmiyorum. Pazılarımı hazırladığım hamurlarımı 10 dakika bekletiyorum. Üzerine yumurtasını sürüyorum. Ayırdığım yumurtamın üzerine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Bu şekilde poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Üzerine çörek otu döküyorum arkadaşlar. Susamla çörek otunu karıştırıyorum. Lezzetli bir aroması oluyor çörek otunun. Hepsini bu şekilde yavaş yavaş döküyorum. Üzerine biraz da susam ilave ediyorum. 180 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık, puf puf kabardı. Altı üstü nar gibi kızardı arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.